Evet sevgili arkadaşlar, bir arkadaşımızın gönderdiği bir soru. Doğrusal yolda 72 kilometre bölü saat hızla, yani saatte 72 kilometre gitmekte olan araç A ivmesiyle yavaşlayarak 200 metre yol alır. Bakın arkadaşlar, burada hızın büyüklüğü kilometre bölü saat ama aldığı yol metre. O zaman biz önce bunu bir metre bölü saniye çevireceğiz. V eşittir 72. Arkadaşlar kilometre yerine 1000 metre bölü 3600 saniye. Hemen şu 2 0 2 0 götürsün. 72'ye böldüm 2. 20 metre bölü saniye. Sevgili arkadaşlar bakın, bunu çözmenin yollarından biri şudur. Hız zaman grafiğini çiz. Hızı 20'den 0'a gelmiş. Ne kadar sürede bilmiyorum. Fakat aldığı yol 200 metre. Bu alan bize bunun neyini verecek kardeşim? Alan yer değiştirmeyi. Hız zaman grafiğinde alan yer değiştirmeyi. Evet, şimdi 200 eşittir 20 çarpı t bölü 2 üçgenin alanı 20 çarpı t bölü 2. Bu ne oldu kardeşim? 10. Şu sıfırda götürdü. T eşittir 20. 20'yi yazdım. Hız zaman grafiğinde eğim ivmeyi verir. 20 bölü 20 1. He, şimdi kardeşim bunun efendime söyleyeyim formülden de çözümü var. Grafik arkadaşlar çizmeden de buna benzer bir çözüm var. Nasıl? Şöyle. Zaten hızı 20 buldum. Burayı silin. Bakın arkadaşlar grafiği çizmedim. Kardeşim ortalama hız mantığından gideceğiz. Burada ilk hızımız ne? 20. Durduğuna göre son hızımız ne? 0. Ortalama hızımız topla 2'ye böl. X eşittir 200. O da ortalama hız çarpı zaman. Ortalama hız neydi? V1 artı V2 bölü 2. 20 artı 0 bölü 2 çarpı T. Yine bakın aynı kapıya geldi. Yine aynı kapıya geldi. Buradan yine arkadaşlar T eşittir 20. Ya grafiği çizersin ya da ortalama hızdan. Ondan sonra nasıl bulursun kardeşim? Efendime söyleyeyim. Delta A eşittir delta V bölü delta T. Yine onu da bir söyleyeyim de. İvme delta V bölü delta T. Hız değişimi bölü zaman. Bu da arkadaşlar hız zaman grafiğinde eğimdir. Bu kadar.